Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Asgari ücret toplantıları başlıyor. Asgari ücrete yapılan zam herkesi ilgilendiriyor. Emekliyi ilgilendiriyor, memuru ilgilendiriyor, işçileri ilgilendiriyor, herkesi ilgilendiriyor. Asgari ücret bir asgari geçim şartı. Bir taraftan da tabii ki neye bakıyoruz? Açlık sınırına baktığımızda 29 bin küsür rakam çıkıyor karşımıza ve asgari ücret içinde kamuoyunda baktığımızda farklı rakamlar, evet, ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Şimdi asgari ücrete %25 zam olduğunda farklı bir rakam karşımıza çıkıyor. Özellikle %30'luk bir zam olduğunda farklı bir rakam karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini değerlendirdiğimizde tabii ki ortada gelişmiş bir durum yok. %30 bir artış gerçekleştiğinde 28.735 diye bir rakam çıkıyor karşımıza. Evet, 27.630'da %25'lik bir zamda. Evet, %25'lik bir asgari ücret zammında 27.630 çıkarken %30'luk bir zam diliminde, evet, %30'luk bir zam diliminde de değerli izleyenlerim, tabii ki çok fazla bir artış gerçekleşmiyor. <clears throat> 28.735 lira. Yani 1000 liralık bir fark ortaya çıkıyor. Ama şunu söyleyelim. Artık bir şeyler yapılmalı dedik ve bunun için tabii ki çabaladık ve bilin ki bundan sonra evet asgari ücreti yapılacak zam bir şeyde işveren için yük azaltılır mı dersiniz? İşverenlerle ilgili bir avantaj mı belirlenir dersiniz? Hükümet buradan bir taviz koparır mı dersiniz? Gerekli teşvikler yapılıyor ve hazineye zora girecek diye fazla esnemezler mi dersiniz? Ama mutlaka bir adım atılacak. Özellikle yakın bir dönemde seçim hedefleniyorsa 27 bin 28 bin dolaylarında asgari ücretin bırakılmayacağı, psikolojik eşik net bir şekilde 30 bin TL olan rakamın uygulanabileceği yönünde yakın kanaat var. 22.104 lira olan asgari ücretin 6.000 dolaylarında ve 8.000 dolaylarında artışı öngörülürken 8.000 TL'lik bir artışın özellikle psikolojik eşik olan 30.000 dolayındaki bir rakamın tabii ki rahatlatıcı olacağı konuşuluyor. Ama bunun her zaman işverenin dediği gibi işsizlikle ve işten çıkarmalarla sonuçlanacağını söyleyenler olsa da burada hükümet bir ara formül bulabilir mi? İşverenin destek primlerinde veya bazı yerlerde muafiyet getirebilir mi? Bunun için kısa vadelik bir öngörü olabilir mi? Örneğin 6 aylık işçilerde belli yönlerde bir esneme sağlanabilir mi? Bu artışı sağlanan asgari ücretli işçilerin belli yönlerde devlete ödenen vergilerinden devlet feragat eder mi?
Bu gibi durumlar özellikle komisyonda hükümetin tutunacağı adımın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Hükümetin burada işverenlerle ilgili yapacağı bazı açılımların Aralık ayının sonuna doğru netleşeceği de ortada. Ama mevcut ekonomik parametrelerde özellikle kamuoyunda yükselen sesler bu konuda tabii ki pek iyimser gözükmese de seçimin yaklaşması ve belli oranda hazinede yoğun bir vergi girişinin sağlanması, burada hazinenin özellikle işverenler nezdinde belli yönlerden ödün vererek asgari ücretin 30 bin psikolojik eşiğine çıkması yönünde bir adıma tabii ki iterek teşkil edeceğini söylemek gerekir. Ayrıca ne kadar destek verseniz de küçük KOBİ ve işletmelerde birkaç kişi çalıştıran yerlerde işçi çıkarımının ve olacağının da tabii ki bir göstergesi olabilir. Özellikle kayıt dışı ödemeler gerçekleşebilir. Asgari ücret belli bir tutar yatar, işçi geri öder. Bu gibi durumlara da zaten müeyyideler getirildi. Bu gibi kötü niyetli durumlar yapan varsa bu müeyyidelerle karşılaşacaklar. Komisyon Aralık ayının ilk haftasında toplanacak. Karşılıklı yoklamalar gerçekleştirilecek. Yani işverenler tutumunu belirleyecek. İşçi temsilcileri belli bir teklifle tabii ki karşısına çıkacaklar. Pazarlık payı olsun diye biraz daha tabii ki beklentinin üstünde de teklifler sunulacak. Buna karşılık işveren kendi açıklamalarını ve öngördükleri rakamı söyleyecek. Hükümet tabii ki burada bir yuvarlama yapacak. Hakem heyeti burada bir belirleyici rol oynayacak. Ama şu bir gerçek ki Sayın Cumhurbaşkanı da tabii ki Aralık ayının sonunda bu duruma imzayı atacak. Yani olay şu. Asgari ücrette artık şu anda mevcut ekonomik gerekçeler, kira ve zam artışları, gıda ve diğer ürünlerdeki artışlar çok önemli. Yani piyasayı domine eden bir ücret artışıdır asgari ücret. Piyasadaki bu hareketliliği sağlayan bir artıştır asgari ücret. Böylelikle bunlar sağlandığı takdirde tabii ki önemli bir ayraç olacak bu durum. Asgari ücrette 30.000 TL sürpriziyle birlikte burada ne gibi adımlar olacak tabii ki bekleyeceğiz. Ama şu bir gerçek ki asgari ücretin artması emekliyi ilgilendiriyor. Emekliyi neden ilgilendiriyor? Tabii ki emekliyi özellikle yaşadığı durum, ekonomik şartlar ve asgari ücretin ve emekli maaşının tabanı arasındaki farkın çoğalması. Yani bu farkın zaten hiç olmaması gerekiyor demiştik ama ne olursa olsun bu fark gitgide kapanıyor olması isteniyor. Bunun için asgari ücret ne kadar yukarıda olursa emekli maaşına verilecek zam da, yani vermek istedikleri zammı da yukarı çekeceklerdir. Yani bu şekilde bir etkileşim oluyor. Bazı ödemelerde asgari ücretin artışı etkiliyor. Memurların ödemelerinde bile özellikle bu bazı ek kalem artışlarını olumlu yönde etkiliyor. Bu da tabii ki toplumun tümünü etkileyen bir durum haline gelmesini sağlıyor. Yani yapılacak zam toplumun tümünü etkileyen bir durum haline gelme durumuna geçiyor, evriliyor. Yani para tabii ki elimizin kiri diyemeyiz bu durumda. Geçimimizi sağlıyor ve burada hayata tutunurken belli bir destek sağlayan önemli bir etken para. Asgari ücrette de emekçiler yoğun bir şekilde böyle bir beklentiyi yoğun bir şekilde hissediyorlar ve bunun için de yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Özellikle işçiler tabii ki birçoğu Burada asgari ücretin ne kadar olacağını günlerce düşünüyorlar. Ve büyük şehirlerde özellikle kamuda çalışmıyorsa, bir nevi taşeron sisteminde belli bir yüzdelerde almıyorsa, sadece asgari ücretle geçiniyorsa bu ücret çok önemli. 30.000 TL net ücret olduğunda, özellikle evli olduğunda daha fazla alacak. Ama eşiyle çalıştığında 30.000, 30.000, 60.000 TL'lik bir psikolojik duvarı aşmış oluyorlar. 60-70 bin gene hayata tutunmada, hayatta kalmada önemli bir etken. Şimdi emeklilerimiz tabii ki diyecekler ki bizim maaşlardan ne olacak? Sen 60.000 TL'den bahsediyorsun büyük şehirlerde özellikle. Bunu nasıl yapacağız diye. Tabii ki emekli maaşlarını domine edecek, yukarı çıkacak artışlar buradaki artışlardır. Ama siz asgari ücrete biraz daha fazla artış yapar, emekli maaşına çok küçük yüzdelerle durdurursanız asgari ücret artışı piyasayı domine eden, piyasadaki pahalılığın derecelenmesinde önemli etkisi olan bir artışsa bu emekliyi çok daha zor duruma sokacaktır. Bunun için asgari ücretin artışında özellikle 26 bin ve 28 bin bandı arasında gelip giden bir rakam konuşuluyor şu an medyada. Asgari ücret tespit komisyonunda işverenin ve sendikaların istekleri de az çok belli olacak. Ama şu bir gerçek ki İşveren diyecek ki zordayım, işveren diyecek ki kaynak yok, ekonomik parametreleri çok zayıf, dış piyasaya ulaşmada zorlanıyorum, ihracatta zorlanıyorum, belli zorluklar var, işçi maliyetleri fazla, işçi çıkarmak durumunda beni bırakma gibi birçok tabii ki olumsuz kendi avantajını gördüğü alanlardan ne yapacak? İş ve işçinin haklarını kısıtlamaya çalışacak. O kendini düşünecek, işçi kendisini düşünecek ama bir orta yol bulunması için olay hükümete kalacak. Burada işvereni razı etmek, işverenle oturmak ve işverenin tabii ki haklarını da gözeterek işletmeleri de zor durumda bırakmadan onlara kolaylıklar sağlanarak 30 bin dolayında bir rakam gelmesi sürprizi olası. Yani böyle bir şeye sürpriz diyorum çünkü bütçe disiplini diye tabii ki bir sıkıştırma ve belli yönlerden taviz vermeme durumu da söz konusu. Yani burada atılacak adımlar dediğim gibi Türkiye'nin bütün katmanlarını etkileyecek. Bu etkileyecek adımda asgari ücrette herkesin beklentisi şu. Bu ücret 30 bin psikolojik duvarını aşsın. Bu aşsın ki emekli taban maaşı da 16 bin 17 bin bandından kurtulsun. Bu sıkıcı durum sona ersin. Yani tüm çalışanları ve emekçileri etkileyecek olan bu artışı takip etmeyi, bu yapılan toplantıları takip etmeyi sürdüreceğiz. Ve özellikle artışlar hatırı sayılır ve alım gücünü etkiler olmalı. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.